Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survivor'ımız bölümümüzde devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir köy buldum. Sonra videoyu öyle başlattım. Direkt başlatsaydım olmayacaktı yani. Şey olacaktı işte. Şunu da bırak, önemsiz bir şey. Ben bulduğum her şeyi neden şey yapıyorum arkadaş? Ya şu bir... Uy. Çok konuştum ya. Ne? Elmas. Elma. Bunu kullanmayacağız. Kullan. Şey... Abi sandıktan ne kadar güzel eşyalar çıktı. Abi fıstık gibi köy buldukmuşuz arkadaşlar. İyi ki de bu köyü bulmuşuz. Vallahi fıstık gibi köy. Bir sandıktan bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sandıktan o çıkabilir mi? Hemen gidelim şuna da bakalım. Şuradan gidelim. Blau. Ana iki tane mor yatak var arkadaşlar. Yatağı da alalım. Arkadaşlar bu arada alamıyoruz. Elmas bulduk. Elmas. Hey, kolay olsa hadi yine neyse de. Köylü zombi. Şunu da alalım. Alamayalım. Hiç yapacak zamanım yok arkadaşlar. Ne? Bana yalan söylüyorsun. Arkadaşlar bu ne Allah aşkına? Bir sürü güne güzel şeyler çıktı. İyi ki bu köye gelmişim ya. Bu nasıl köy? Fıstık gibi eşya çıkıyor sandıklardan. Hemen girelim. Şey var. Şu seni alalım. Se şunu samana atalım. Ay. Ee, kitaplıklar. Gerek yok. Gerek yok deyip geçiyorum arkadaşlar. Çünkü lazım değil şu anlık. Lazım olursa gene bulurum bir köyden. Kitaplıktan sıkıntı değil yani.
Hemen bir köy daha bulalım. Elmas buldum ya. Elmas. Arkadaşlar birçok kişi spawn point çek abi, spawn point çek abi diyecek. Ama buraya neden spawn point çekeyim arkadaşlar? Daha onlar lazım olmaz. Lazım olursa da arkadaşlar bir köyden bulurum. Mutlaka bulurum ben onu. Üstelik arkadaşlar biz bu bir sürü sandığımız var ve o sandıkların hepsinde şey, şey var. Ne çıktı daha demin hiçbir şey göremedim. At bulmamız lazım ya. Hemen gidelim. At var mı at abi? Abi, abi. Abi bana at ver abi. Gidelim gidelim hadi gidelim. Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar veya P U B G veya şey, yarın P U B G mobil videosu çekeceğim. Ben modlu Survivor videosunu her zaman çekeceğim, çekiyorum zaten. Abi ben direkt kill çekip gitsem ya, kill çekip. Evet, kill çekip evimin önünde bitirelim. Ya ne yapıyorum ben? Heh. Kill. Evet arkadaşlar. Hayır. Hayır. Abi yalan söylüyorsun. Ben hemen arkadaşlar evimi bulayım gelim ya. Ya sen ne diyorsun abi ya? Evet arkadaşlar evimi ararken bir köy daha buldum. Hemen sandıklardan eş, güzel eşya çıkarsa alacağım gideceğim ben. Çıkmadı. Sandık yok. Çıktı. Ama güzel eşya yok. Sandık yok arkadaşlar ya da çok güzel eşya çıkmıyor. Ya abi ben oradan Hulk mu?
Vur. Şerefsiz adil. Ne çıktı? Demir mi çıktı? Elmas mı çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Sandık. Ha, güzel eşya yok. Bence arkadaşlar biz direkt gidelim, evimizi arayalım. Evimiz gitti. Biz, ben evden başka ne isteyeyim? Ya abi daha dün onun büyütme videosunu çektim. İçi eşya dolu. Hiç eşya olmasa. Hadi neyse de. Eşya doluydu ya. Eşya yok. Gene görünmez. Gene görünmez. Çıktı. Ben bence arkadaşlar direkt evimi arayayım ya. Evet. G moddaydım bu arada arkadaşlar evimi bulmak için. Çünkü arkadaşlar o kadar zor yaptım ki. Ben hemen yapayım, bulayım da gelim. Evet arkadaşlar, benim evime yakın bir köy buldum. Hatırladınız mı arkadaşlar? Şuralardan geliyorduk köye. Evet, bulduk mu evi? Hadi bulduk de. Bulduk de. Bulamadık mı, bulduk mu? Bir şey de. Allah'ım yarabbim. O da evime çok yakın çünkü bütün fidanlarını falan ben hani bir tane köyde şey yapmıştım ya, izlemeyen önceki bölüm izlemeyenler varsa. Arkadaşlar bu köyün çok yakınlarında. Evet tamam, hatırladım, şu taraftaydı. Ay ha. Ben hemen bulayım da gelim ya. Evet arkadaşlar buldum. Buldum, evimi buldum. Ev, evim güzel evim. Hemen gece yapalım da şeyi. Saat gece uyuyor. Uyuyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı şey yaparsanız çok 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 sevinirim. Arkadaşlar on beş bin e, beğeni de canlı yayın yapacaktım ve Sena, Serkan'la aynı kanalı paylaşacaktık. İşte e, çok daha güzel böyle şeyli videolar gelecekti. P U B G Mobile'li, siz hangi oyunu istiyorsanız o videolar gelecek. Canlı yayınlar gelecek.
Öyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Bay bay.